Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Bugün Super Bear Adventure'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şöyle bir karakterimiz vardı bizim. Ha bak, aha, a böyle. A böyle bir böyle bir karakter yapmışız, yapmıştık. O boss'u yenememiştik. Ve ben hiç alıştırma yapmadım. Video dışı hiç alıştırma yapmadım ben. Şöyle git. Ona gitti. Ona gitti. Bu da gitti. Çok kolay olacak galiba. <laughs> Ana bu da gitti. Az daha ben de gidiyordum ama. Git. Bir tanesi aşağı gitti, bir tanesi yere düştü. Lan bu da... Ana bu da... Lan hepsi aşağı gitti. Şanslıyız ama. Dur. Lan. Hayır ya. Dur. Hemen gidelim. Yani oraya gidelim. Zaten çok kolay diye hatırlıyorum ben. Evet, çok kolay yani oraya gitmek. Ben niye beceremiyorum anlamadım. Ölmemeye çalışacağım. Ana hepsi gitti ya. Ya gider misiniz? Lan gitti. Hadi. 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 Aa gitti. Aha. Sen de öleceksin. Ana ölmedi, aşağı gitti. Aşağı gidince ölmüyor bunlar nedense. Oy! Hareketi gördün mü? Artık çıkalım. Gel buraya. Aa. Bu sefer yenelim bence. Yani bu sefer yenmemiz lazım. Tamam, hazırım. Hayır, hazır değilim. Can aldım. Şimdi hazırım. Evet, şimdi hazırım. Aha, geldi.
Hayır. Vurma bana. Vurma bana. Lan olmayacak galiba. Ya hayır. Geçip gelsem mi? Geçip geleceğim, dur. Geçip geliyorum. Bu sefer yapacağım, inanıyorum. Çünkü yapamadım. Yapamadım. Bu sefer yapacağım, inanıyorum. Sonunda. Abi. Videoyu ya yürü git ya, yürü git. Ya dur, sen bir öl. Sen de bir öl. Ya ooo. Ya hayır. Daha orayı beceremiyorum. Ben ne yapacağım? Dur. Ya. Sinirlendir. Sinirlendirmeyin lan beni. Dur. Dur şimdi. Relax olacağım. Rahat olacağım. Relax olacağım. Ve buraya geçeceğim. Relax olacağım. Ve buraya geçeceğim. Uf, tamam. Hop. Al sana. Arkadaşlar, bu arada tabletin kamerası şu yanda olduğu için, tam şurada olduğu için ortada değil yani. Ya aha, aha. Bu sefer yapacağım. Yapacağım, inanıyorum. İnanıyorum, yapacağım. Aa, yürü git. Aha. Rüyanda görürsün. Ben öldürmeyi rüyanda görürsün kardeş. Burada fare yok değil mi? Hayır. Burada sıçan yok. Burada sıçan var. Yes. Yes oldu. Yay.
Tamam. Ya burada da varmış. Burada da varmış. Arkadaşlar. Biraz Arkadaşlar sonunda yapabildim. Ama çok yordu bu beni. Hemen girelim. Üç canımız var zaten. Cana ihtiyacımız yok. Hayır. Aha geldi. Gel, geldi gelmekte olan. Hayır. Can aldım, bir şey yok. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hop. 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 Hayır. Yes, yes. Vur, vur, vur. Vurdum. Bu kolay. Bu kolay. Bu kolay. Oo, tamam. Tamam, geçtik. Geçtim, geçtim, geçtim. Oha, bir daha yapıyor. Bir daha yapıp ne yapacağım? Ne yapacağım? Ölmüyorum işte. Ne yapacağım? Vurduk, vurduk. Yes, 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 yes. Hayır. Yes, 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 yes. Hop. Riskli bir an. Çok riskli bir an. Yes. Bir daha mı? Bir daha mı? Ya hayır ya. Ama böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Üf. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mıdır ya? Sizce var mıdır böyle bir şey? Gel gel. Oo, üçünü aynı anda. Oradan çıkamazsın herhalde. Hop.
Yok, bu sefer buradan değil. Bu sefer güvenli yoldan gideceğiz. Güvenli yol bu. Bu sefer güvenli yoldan gideceğiz. Wow, hadi. Abi yok edeceğim. Bu sefer yok edeceğim. Aa, gitti aşağı. Uç aşağı. Yürü git aşağı. Neyse. Hop yürü git. Hop hadi. Aç. Lan kapatma, aç. Tamam. Geldi. Geldi bu. Saldırılarından kurtulmayı deneyeceğim. Onu beni şey o şöyle ezmeye çalışıyor ya beni, oradan kurtulmaya deniyor. Vur, vur, vur. Yes. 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 Hop. Yes. Wow. Şimdiden dur. Şimdiden on dakika olmuş. Lan dur. Dur. Çek şunu şuraya. Orada değil. Onun orada durmaması lazım. Hop. Şundan bahsediyorum. Lan vuramadım. Oh my god. Oh my god. Ya dur. Benim şu videoyu halletmem lazım. O M G. Vur vur ya, vuramadım. O M G vuramadım. Vur. Tamam vurdum. Vurdum. Ama bu sefer daha zor. Neyse üç canım var. Yes. Wow. Kardeşim. Abi çok iyi oynuyoruz. Abi çok iyi oynuyoruz. Bu. Bu sefer daha hızlı galiba. Ben anlamadım. Aha. Bir daha. Bir daha olmaz ama ya. Haydi. Al şunu.
Vur vur. Ya vuramadım. Hayır. Oo tamam. Çok iyi oynuyoruz. Tamam. Vur, vurdum. Sonunda. Sonunda bitti. Sonunda bitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bitti. Onunla uğraştığın için çok teşekkür ederim. Tehlikeli ve öngörülemez biriydi. Hmm, benim kısmı evet, değil mi? Bir, bir şeyi itiraf et, etmeliyim. Morbal olayından önce gece bir evime girdi ve Kernel ile ilgili bazı çalışmalarımı çaldı. Hmm. Şey, yüzünü görmedim ama tam bir ayı ama tam bir ayıydı. Bu tüm bu çıl, çılgınlığın arkasında arıların olduğundan emin değilim. Bence birileri ondan uz tutsak dur. Ne, ne dediğini anlamadım. Kovana gitmelisin eminim. Gerçek bizi orada bekliyordur. Evet, şunu alacağız. Şuna gideceğiz. Zıplayacağız. Hayır. Tekrar düştük. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Ya inşallah yani kovan kovan inşallah açılmıştır ya. Çok çünkü merak ediyorum. İnşallah açılmıştır abi. İnşallah açılmıştır. Hemen şuradan Ayı köyüne geri dön diyelim. Abi. Aa, buraya bir şey gelmiş. Neyse. S B A Gold almam gerek. Tamam. Kovan açılmıştır. Kovan açılmış olsun. Abi kovan açılmamışsa ne diyeyim? Ya gerçekten açılmamış. Ya arkadaşlar. Ne diyeyim? Açılmamış. Ne diyeyim? Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Yani açılmamış kovan. Niye açılmamış? Daha şey, dur. Yani daha ne kadar kurtarmam gerekiyor? altı tane ayı kurtarmam gerekiyor ya. İki tanesinin nerede olduğunu biliyorum ben. İyi ki, iyi ki iki tanesinin nerede olduğunu biliyorum. Kaplumbağa köyünde iki tane var. Dur. Bir de biz bir skinimizi falan değiştirelim ya. Yani karakter. Skin dediğim karakter. Bilmeyenler varsa.
Yanlış anlayabilirsiniz çünkü. Aa bak. Aa bak. Şurada kara sakal var. Kara sakalı özgür bıraktık. Burada bir tane daha mağara var. Orada da bir ayı var. O mağaralara biz bakmadık. Abi. Abi. Ee, dur şimdi. Hayır. Hayır. Dur. O zaman şöyle yapacağız. Aa, böyle oluyormuş. Tommy'yi özgür bıraktık. Arkadaşlar şimdi hemen buradan Ayı Köyü'ne dön diyoruz. Arkadaşlar şey, bu videomuzdan bu kadar olur, bu kadar olsun. Süper Ayı videolarını çok seviyorsunuz. En çok sevdiğiniz video, evet. En çok sevdiğiniz video Süper Ayı. O yüzden devamı gelecek. Merak etmeyin. Ve görüşürüz. Bay bay. Dur. Lan nasıl olmadı? Görüşürüz. Bay bay. Ya. Neyse.